Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün şöyle yeni bir tavlayla oynayacağız. Bugünkü tavlamız İbis Oyuncağın tavlası. Geçen gün farklı bir tavla vardı bizde.
Evet.
Şöyle oynayacağız arkadaşlar. Burada her turu kazanan iki tane tablasından popit patlatacak.
Evet.
Sonra her turu komple bitirip seriyi tamamlayan kişiye bu büyük ödüller var. Diğer her turu kazanana da böyle küçük ödüllerimiz olacak.
Küçük ödüller var, evet.
Okey.
Başlayalım o zaman Özlem.
Hadi başlayalım. Başlayınca daha iyi anlaşılacak zaten.
Evet, hadi bakalım.
Al bir sen at bir ben atayım bakalım.
Büyük atan başlar.
Tamam şuraya atalım.
Niye oraya attık ya? 6 attım, 6 attım, 6.
Tamam hadi başla.
Hiç yani tekrardan başlayalım deme Özlem.
Tamam şimdi ekranı ortaladın mı?
Evet. Hızlı. 3-3 gidiyoruz bakalım Özlem. 7, 2, 4, 6, 5. <laughs>
5.
Evet. 2, 4, 6. Özlem ben kesin.
5, 2, 4, 5.
Bak önde gidiyorum senden. Şimdi bak bak.
Hep böyle olduğuna bakma.
1, 2, 3, 4.
4.
Geçen sefer biliyorsun.
6, 2, 4, 6. Allah bitirmiş o satırı.
Bak. Geçen sefer <laughs> 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Satırı konuşamadım.
Geçen sefer senin şansın çok iyi gitmişti.
6, 2, 4, 5, 6.
Ya ne yaptın? Ne yaptın?
İstediğimi yaparım.
Niye düzeni bozuyorsun şimdi?
Benim popitim.
Yani bir düzen. Oo 8.
Allah.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve arkadaşlar çok yaklaştım.
6 ne ya? Allah'ım ya Rabbim.
Çok yaklaştım.
Ben ne şanssız bir insanım.
Oo 8, 1, 2, 3, 4, 7, 8.
4, 5, 6, 7 bir tane daha patlatacağım.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ya niye böyle yapıyorsun sen?
<laughs> Farklı saydığım için öyle oldu. Evet 5, 2, 4, 6. Oo, daha neler.
11, 2, 4, 6, 8, 10, 11.
Aa, yine öndeyim, yine öndeyim, öndeyim yine.
Hadi yakınımdır ama çok yakınım, çok yakınım.
Evet hadi arkadaşlar, herkes bir hon desin.
Hayır ya.
6 6.
Bak burayı bitirip artı bir atman lazım şuradan patlatabilmen için, tamam mı?
6 6 6 6 7 1 2 3 4 5 6 7.
7.
Hadi hadi.
5 atman lazım en az kazanmak için.
Tamam tamam anladım. Yaşasın. Bu oyun benim Özlem. Hiç kusura bakma ya.
Of Allah'ım bir bir ne olur bir bir.
Daha neler? Oho! 1, 2, 3, 4. İstiyorsan sana da yardım edeyim.
Tamam bitti. Hayır bir seri bitirdim.
Tamam şurayı.
Orası senin, tamam burası benim.
Evet ilk ikili neydi Özlem, bunları mı alıyor?
Hayır hayır onlar seri tamamlayanın, hayır.
Bunlar mı? Bunlar mı? Ne alacağım peki?
Şunlar ilk tur.
Niye onlar?
Küçükler ilk tur daha çünkü.
Ya Özlem kandırmadın bak beni değil mi?
Hayır kandırmadım.
Arkadaşlar patlatayım mı? Bir saniye Özlem.
Güzel. Bu sevdim. Bunu da çok sevdim. Oo, çok güzel şeyler aldım. Oyunun sonunda göstereceğiz zaten.
Şimdi ikinci tura at zarı.
Bir dakika, daha popitimizi düzelteceğiz Özlem. <laughs>
Aa tamam hadi.
Evet.
Şimdi tekrardan ikinci tura başlıyoruz.
Şuraya at Özlem, şuraya at. Evet, 3.
3, 2.
<laughs> Haydi.
Fatih zarları şuraya atsak ne olur ya?
Ha, hayır hayır, olmaz.
Ya ama orada hızımı alamıyorum.
Hani alamıyordun hızını Özlem?
Uuu.
Ne yaptın? Arkadaşlar siz olsanız böyle mi patlatırsınız yoksa böyle sırayla mı patlatırsınız yani?
Sana ne Fatih? Herkes istediği gibi patlatır Fatih.
Hayır ben... Allah Allah.
Daha sen zar atmayı bilmiyorsun. Kalkmışım benim patlatmama laf ediyorsun.
5. Özlem yakalayacağım, hiç merak etme.
7, 2,
9.
8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın şöyle gittim, şöyle gittim.
Evet. Özlem şey yapıyor arkadaşlar.
Ya şuraya atalım lütfen ya.
Hayır olmaz. Bak burası şanslı geliyor. 10.
Arkadaşlar size soruyorum. Şuraya mı atalım, şuraya mı atalım? Sinir oldum ya.
Özlem burası. Bu oyunun güzelliği burası Özlem.
9, 2.
Özlem bak bir şey söyleyeyim mi? Sıralı gitmediğin zaman kim önde belli olmuyor.
Çok belli.
Hayır olmuyor.
Tamam, heyecan yaratıyorum belki ben.
Ya böyle heyecan mı olur?
Arkadaşlar Fatih'e bir şey söyler misiniz?
6.
Lütfen bana karışmamasını söyler misiniz?
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Fatih abi sus der misiniz bir?
İzleyenler bilemiyor.
Fatih abi sus der misiniz?
İzleyenler bile. Bak Fatih abi sus yazacaklar şimdi yoruma. Sen öyle dedin diye öyle yazacaklar Özlem.
Yazarlar tabii ki çünkü susmuyorsun.
Niye öyle yaz? Oh 11. 11, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Of.
<laughs> Özlem güle güle sana. Güle güle.
Güle güle sana, güle güle.
5. Evet, kim önde? Kim önde? 5. Çok çekişmeli geçiyor Özlem.
Ben öndeyim.
Olsun bak şimdi bak 6 6 gelecek. Bak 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 bak.
Ya Allah'ım var ya.
<laughs> Elim titriyor heyecandan. Oo, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 3 Özlem güle güle. <laughs> Heyecandan. 8.
8, 2, 4, 6, 8.
Aa 3 3 kaldı. İnanmıyorum, inanmıyorum. Evet hadi hadi. 2 1 falan gelmesin sonra.
Gitti, gitti, kesin gitti yani.
10. 1, 2, 3.
Tamam patlatma tamam.
Ve bu 2'yi de aldım.
Al bu seferki seri bu.
Şimdiki yeni ödüllerimi ver Özlem. Arkadaşlar bakalım patlıyor mu?
Hiç popitim yok.
Güzel. Sevdim. Bunu da çok sevdim.
Bunlar çok iyi patlıyor.
Of ya.
Ben alamadım.
Harika arkadaşlar, harika. Hadi Özlem.
Çevir, çevir Fatih, çevir.
Çevir. <laughs> Hadi geliyoruz. Al Özlem zarını.
Üçüncü turdayız arkadaşlar.
Evet, az kaldı büyük popitleri almama. Niye oraya atıyorsun?
5,
Kabul etmiyorum.
4,
Yine sen başlıyorsun ama hiçbir şey değişmiyor Özlem. Hiçbir şey değişmiyor. Bunlar ne Özlem? Bunlar benim miydi?
6, 2, 4, 6. Onlar yeni turun kazanacağı.
Bunlar benim mi?
Hayır.
Nasıl bunlar?
Bu turun sonraki turun bu.
Ama sonra?
Tamamını kazanırsan bunu alacaksın. Yoksa daha küçük popitlere talim.
Vay, 6. Evet.
11, 2, 4, 6, 8, 10, 11.
Oo, nasıl gidiyorsun?
Nasıl mı gidiyorum? İki turdur kazanıyorsun, hala mı konuşuyorsun sen?
8. Aa, 1, 2, 3. Arkadaşlar hızlı gittim maalesef.
Sus Fatih, sus. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bak sıralı gittim bu sefer.
Evet. 9. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Arkadaşlar sıralı mı patlatayım, dağınık mı? Bakın sordum.
Özlem sıralı gittiğin zaman belli oluyor kim önde.
Sana sormadım, arkadaşlarımıza soruyorum Fatih'ciğim.
Tamam, cevap verirler onlar. Ben zaten hızlı hızlı geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hangi hızla geliyorsun? Pardon, kaç kilometre hızla geliyorsun?
Çok. <laughs> 3. Özlem büyük lokmayı ama büyük konuşma demişler.
Fatih'ciğim öndeyim hayatım.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 2, 4, 6, 7, 8.
Evet, 8. Tamam bak kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane öndesin.
Doğru mu patlattım ya?
Bir atarım 12, 12, 9.
Yanlış mı yaptım? Kafamı karıştırdın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
7, 2, 4, 6, 7.
Aa, gidiyor Özlem ya. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öne geçtim.
Artık gerçekten olamaz.
Öne geçtim, öne.
Üçüncü turu vermem. Abartma.
Oo.
2, 4, 6, 8.
Eyvah. 6, 8, 10. <laughs> Kaç? 2, 4, 6, 8.
Yok böyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Hadi o popitler de benim olsun.
9 atman lazım.
Hadi benim olsun. Hadi benim olsun.
9 atman lazım yoksa ben kazanıyorum.
Hopçik. 6, 1, 2, 3, 4, 5.
Hiç boşuna patlatma.
Belki atamazsın.
Nasıl 0 mı atacağım?
0 0 gelir. Ama çok üzüldüm şimdi ben.
1 atsam 5 al.
Tamam, daha yeni yani.
Woo!
Al Özlem, al ödüllerini. Al, al.
Arkadaşlar şimdi bakın dinleyin. Huu.
Yes.
Tamam yani ne var? 2 tane aldın Özlem.
Bunlar benim en sevdiğim popitler ama yani gerçekten şu an en sevdiklerimden bak.
Tamam, en sevdiğin olur zaten diğerlerini alamadığın için. Bunu hemen düzeltelim, geliyoruz.
Tabii tabii. Tamam.
Özlem şimdi bu turu kazanan bunları mı alacak?
Bir şey diyeceğim. Evet. 1, 2, 3, 4.
Wow.
turdayız hadi.
Hadi. Evet, çok güzel başladım.
Yok böyle bir şey.
Şans.
Böyle bir şey yok.
Şans benden yana. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 7.
11 nedir ya?
Evet, önde gidiyorum.
Sinirlerim bozuldu, susuyorum.
Şöyle ortaya alayım Özlem.
Moralim çok bozuk arkadaşlar.
Niye bozuldu?
Ya ben normalde şanslıydım.
Hayırdır?
Gelmiyor ya.
5.
Gelmiyor yani.
1, 2, 3, 4, 5. Nasıl gelmiyor?
11, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11.
11 geldi Özlem. Eyvah, kim önde? Sen öndesin. Sen öndesin, hemen öne geçmem lazım.
11 ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Gerçekten 2, 4, 6.
Evet, öndeyim arkadaşlar. Öndeyim ve 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi hızlı at. Hadi hadi hadi. 5. 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11.
Oo! Eyvah, öne geçtin Özlem. Çok çekişmeli.
Epeyce bir öne geçtim.
Eyvah.
7, 2, 4, 6, 7.
7. Ya Özlem sonradan açıldı ya.
Şunları patlatacağım. Acayip eğleneceğiz bakın bunları.
Aa! Çok mu büyük konuştum arkadaşlar ben?
8, 2, 4, 6, 8.
Niye böyle oldum ama ben ya?
Evet, işte bu benim arkadaşlar.
3, 4, 5, 6, 7. <laughs>
2, 4, 5.
Evet Özlem, evet Özlem.
Vallahi artık buradan da sen kazanırsan pes derim.
Döner, döner mi döner arkadaşlar. Hiç belli olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet Özlem.
Ay en az 6 atmam lazım şu an.
Hadi 5 at. Aa, yaşasın.
Oynamayacağım.
Ha, ya niye?
Ya burada ben nasıl 1-1 atarım ya?
<laughs> Şans, şans işte Özlem.
Ya ben nasıl 1-1 atarım?
Özlem hadi patlat Özlem. Daha benim atmayacağım yani atamayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ya lütfen lütfen ya.
7 atman lazım.
Lütfen. Aa gitti. 1, 2, 3, 4 gitti. Gitti gitti. Hadi 1, 1 yine Özlem. Ya böyle şans olmaz ya.
4-4 eşitiz Fatih.
Böyle şans olmaz ama gerçekten olmaz.
Şimdi bak ne geliyor. Bak şimdi bak en eğlenceli popit patlatma bak. Bak şimdi bak görüyor musun? Ve şimdi bunu patlatacağım. Bu daha eğlenceli. Bak sese bak şimdi.
Tamam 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 Özlem.
En güzel popitler benim oldu arkadaşlar.
Yani şu anda evet, seninkiler daha güzel benimkinden.
Şimdi bu turu kazanan o zaman ne alacak? Bunlar olmaz.
Bu turu kazanan bak.
Hayır, bu seriyi kazananın.
Ama bak bir şey diyeceğim. Şu anda eşitiz, tamam mı? Bak eşitiz. Bu turu kazanan bu iki tane dev popinin sahibi olacak.
Hepsini alsın mı? Tamam hadi bitsin o zaman.
Evet. Haydi bakalım arkadaşlar, hemen bunları düzeltip geliyoruz.
Arkadaşlar şu arada kalmış. Şu an anlaştık Fatih'le, eşit olduğumuz için 4-4 aslında 2-2 sayılır.
Evet, 4-4.
Bu turu kazanan bunların hepsini alacak.
Evet arkadaşlar, bu tur çok heyecanlı. Özlem lütfen zarını buraya at. Kimin başlayacağı çok önemli.
Fatih sıra bende. Tabii ki ben başlayacağım ve ben kazanacağım.
4 4 gitti. Gitti popitler. Güzelim popitler gitti arkadaşlar.
Oo, geliyor geliyor. 4
<laughs> Güzel başlangıç olmadı seninki. 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Hızlı hızlı at Özlem.
10.
Aa, çok ayıp gerçekten, çok ayıp. 8 1 2 3 4 5 6 7 8.
Fatih senin parmaklar o kadar kalın ki.
Çok büyük arkadaşlar, sığmıyor.
Sığmıyor ya. Popit'e sığmıyor. <laughs> 2, 4, 6, 7.
7.
X large boy popit rica ediyorum lütfen.
Evet, 7 1 2 3 4 5 6 7. Önde gidiyorum. Önde gidiyorum arkadaşlar.
8, 2, 4, 6, 8. Ben öndeyim.
Şimdi sen öndesin. Şimdi 1 2 3 4 5 6 aynıyız.
Yine ben öndeyim. Eşitiz. Ay olmadı.
Eşitiz. Hayır, hayır, çok heyecanlı.
10, 2, 4, 6, 8, 10.
Gerçekten ellerim titriyor. Ama olmaz ki ya. Niye 10 atıyor?
Bunların hepsi benim olacak.
12 8 1 2 3 4 5 6 7 8.
Bak özellikle şunu patlatmayı çok istiyorum.
Hayır. 9 attı.
9, 2, 4, 6, 8, 9.
9 attı. Hayır ya, hayır, hayır ama ben hayır oynamak istemiyorum ya.
Oynama. Tamam. Bak çekil.
6 1 2 3 4 5 6.
Bak şöyle yapalım. Sana bir teklifim var. Bak sadece bunu vereyim, çekil.
Hayır.
Bunu vereceğim.
Hayır, hepsini alabilirim Özlem.
Oldu.
Daha şu an niye olmasın?
Oldu.
Niye olma?
Al 10. Ben sana demiştim. Bir tane patlatırdım bari.
Belki 12 gelecek. Ya ama niye böyle oldu? Gerçekten canım çok sıkıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 geldi Fatih'im.
Tam 1, 1.
Bak bir daha toplayalım. Bak arkadaşlar 4 artı 2 kaç yapar?
1, 1. Özlem.
6.
<laughs> Dalga geçme benimle.
1, 2, 3, 4.
<laughs> At, belki 1-1 gelecek. Belki 1-1 gelecek. Nereden? Oo tüh. Az kalsın kazanıyordum Özlem.
Bak Fatih'im bak.
Bakıyorum Özlem. Tamam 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 Özlem. Tamam tamam.
Şimdi bende.
Ama tamam.
Şimdi asıl yere geldik.
Tamam. Ya bir tanesini ben patlatabilirim.
Hayır.
Lütfen Özlem.
Çekilir misin bak. Çok iyi patlamıyor mu bu Legolar?
Bu harika ya.
Bak daha var.
Güzel. Tamam Özlem. Kıskandırma beni.
Bak.
Beni kıskandırma Özlem.
Ne yaptın anlamadım ki ben.
<laughs>
Bir ters bir düz yani.
Arkadaşlar, videomuzu hala beğenmediyseniz lütfen birer tane like rica edebilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Bak yanlış koymuşum.
Şu kadarcık kazanmışım, şu kadarcık.
Söylemiyorsun. Çekilir misin Fatih'cim? Çekil canım benim, çekil.
Çok canım sıkıldı, çok. Bunu nasıl atlatacağım bilmiyorum ben.
Öyle hızlı git. Ne yapıyorsun? Durdurup duruyorsun popitçiklerimi.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kaybettim ama yapacak bir şey yok. Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
<laughs>